Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Game TV'nin yöneticisi Seymen Yılmayan. Oyuna bir şey oldu. Orada tekrardan girelim. Bu sefer Forun oynayalım. Evet, buna geçiyoruz, pardon. Evet, şimdi arkadaşlar seçiyoruz. İlk maçımız. Yeni kariyer yaptık biliyorsunuz burada. Uzaklaştırmamız lazım. Çok iyi. Evet, Emenike. Emenike koşamadı. Şimdi Eto. Fabiano kullandı. Atışı. Şimdi Volkan Şen. Volkan kaptırdı Noşlater. Oyun devam ediyor ve şimdi çok ani bir gol. Antalyaspor atıyor, 1-0 oluyor. Başladı. İlk yarı bitiyor.
Oyun devam etti. Evet, şimdi Eto'o. Eto'o'dan önce Şener. Evet, şimdi Jetkovic. Jetkovic orada yapıyor. Fabiano. Evet, şimdi Lens. Lens çok iyi sıyrıldı. Atış Altıf. Altıf. Hasan Ali Kaldırım. Time. Fenerbahçe 1-0 kazanamadı. Bu maçı kaybetti. Fenerbahçe Adanaspor karşı oynuyor. İnşallah. İnşallah Fenerbahçe gol atar. Evet, Şeşo. Şimdi Gueye. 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 <coughs> Simon Kjaer'ın bir faulü var. Şimdi evet, oyun devam ediyor. Fabiano kullanıyor.
Gol Emmanuel Emenike. Top ağlara gidiyor. Fenerbahçe atıyor Emmanuel Emenike. Diyoruz burada Ozan Tufan'dan. Emenike atıyor Ozan. Emenike yürüyor. Şutu çekiyor. Gol. Top ağlara gidiyor. Emenike ve 2-0. Emmanuel Emenike. Volkan Şen'in ortası. Çeya direkt patlıyor. Ve Emenike. Gol 2-0. Emenike'nin iki tane attığı golle ilk yarı 2-0 Fenerbahçe önde kapatıyor ilk yarıyı.
Ve maç bitiyor. Fenerbahçe 2-0 kazanıyor. Maçın görüntüleri. Dereli'nin ilk pozisyonu üstten dışarı gitmişti. Hatırlıyorsunuz. Ve Emenike'nin golü. Evet. Emenike'nin golünü gördünüz. Gueye'nin pozisyonu işte üstten dışarı çıkıyor. Volkan Şen'in yakın bir pozisyonu. Şut vuruyor yandan dışarı oluyor ama korner. Volkan Şen'in ortası Keya. Ve Emenike ve gol. Bu da Emenike'nin gol tamamladığı pozisyon. Ve gitti Keya. O pozisyonda Emenike'ye sarıldı. Ben asist yaptım, sen gol attın diye kulağına söyledi. Bu arada onu da iletelim.
Orta geliyor. Adana Spor atağına kafa vuruşu, kaleci Fabiano iki yumrukta alıyor. Bu da Emenike'nin pozisyonu. Şut çekiyor, kaleci kurtarıyor. Bu da bir pozisyonu Hasan Ali Kaldırım'ın. Ve burada yayınımızı bitiriyoruz arkadaşlar.